Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün yine çok sağlıklı ve lezzetli bir pasta tarifiyle karşınızdayım. Hem de bu pastamız sadece üç malzemeli. Un yok, şeker yok ve fırın yok. O kadar ekonomik ve pratik bir pasta yapacağız. Sanırım çoğunuz bunu deneyecektir. İlk malzememiz muz. Ben e, yerli muz kullandım. O yüzden küçük ve üç tane ile başladım. Büyük ithal muz kullanırsanız iki tane muz yeterlidir. üç tane muzu rondodan geçiriyorum. İsterseniz olgun muzlarınız varsa çatalla da iyice ezebilirsiniz. Pürüzsüz olursa çok güzel olur. Şimdi çok tepeleme olmayan iki yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ve eğer arzu ederseniz biraz tarçın koyabilirsiniz. Ben ekledim. Bir çay kaşığı kadar tarçın koydum. Şimdi muz, kakao ve tarçını karıştırıyorum. Temel malzememiz üç tane. İsteyenler tarçın ve vanilya ilave edebilirler. Şimdi iyice kakaolu karışımı pürüzsüz hale getirdim ve karıştırma kabına koydum. Şimdi yulaf ezmesi ilave edeceğim. Önce bu karışıma iki su bardağı koydum. Bir kıvamı görmek istiyorum. Her şeyin markasına ya da sıvı oranına göre değişebilir çünkü. iki su bardağını şöyle bir karıştırdıktan sonra bir su bardağı daha ilave ediyorum. Ve tam üç su bardağı yani üç yüz gram yulaf ezmesi koymuş oldum. Eğer yulaf ununuz varsa onu da kullanabilirsiniz ya da yulaf ezmesini çekerek un haline getirip öyle de kullanabilirsiniz. Görüntüsünün nasıl olmasını istiyorsanız öyle yapın. Şimdi iyice karıştırdığım bu malzemeleri ikiye ayıracağım. Çünkü sağlıklı pastamızın arasına da muz gelecek. Bu kabım on üç on beş santim gibi. Yarısını alta yerleştiriyorum malzemenin. İyice düzelteceğim sıkıştırarak. Ha, kaba gördüğünüz gibi streç film koydum. Daha sonra rahatça çevirmek için. Bu da dünyadan bir tarif. Belki izlemişsinizdir. Böyle kelepçeli kalıpta ya da yuvarlak çemberde yapmışlar. Herkeste onlar olmayabilir. O yüzden hemen bir naylon ya da streç film koyun ve yarısını iyice içine yerleştirin. İstediğiniz herhangi bir kabın. Ve iki tane muzu güzelce dilimledim. Gördüğünüz gibi dizdim. Şimdi diğer yarıyı da muzların üzerine koyacağım. Işıktan fark ediyorsunuzdur. Akşam yaptım ben bunu. Gerçekten yapımı çok kolay. bir iki saat içinde de buzdolabında böyle halleşip yemeğe hazır hale gelebilir. Ama ben ertesi sabahı bekledim ki son kareler daha gün ışığında çıksın diye. Güzelce yerleştiriyorum.
Şimdi kapağını kapattım ve buzdolabına koyuyorum. Dediğim gibi birkaç saat sonra da yiyebilirsiniz. Hani özleşir güzelce. Geceden yapıp ertesi günde sunuma hazır hale getirebilirsiniz. Şimdi tabii ki kolayca ters çevireceğim ve streç filmi üzerinden alacağım. Gördüğünüz gibi pastamız gayet pratik bir şekilde hazır oldu. Şimdi yine muz ve kakaodan ona krema hazırlayacağız. Dediğim gibi muzlarım ufak olduğu için iki tane muz kullandım. Çok büyük ithal muzunuz varsa bir büyük muz yeterlidir. İki muzu çekiyorum fakat benim muzlarım biraz sert, iyi pürüzsüz olmadı. Bir yemek kaşığı kadar su koydum ve onunla birlikte çektim. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu da kakao ilave ettim. Birlikte yine güzelce pürüzsüz hale getireceğim. Ne kadar kolay bir krem oldu değil mi? Gördüğünüz gibi nefis bir lezzeti var. Şimdi şunu da söyleyeyim size. Ben bunun tadına bayıldım. Özellikle ertesi gün çok güzel lezzetlenmişti. Ama ben biraz tatlı istiyorum derseniz tüm malzemenin içine bir yemek kaşığı dolusu bal da ilave edebilirsiniz hazırlarken. Güzelce sıvadıktan sonra pastayı ben dövülmüş cevizle süsledim. Fıstık, fındık, Hindistan cevizi, canınız ne isterse ilave edebilirsiniz ve onunla süsleyebilirsiniz. Her zaman derim ya, sürekli takipçilerim bilir, ana fikirler benden. O yüzden çok temel tarifleri seçiyorum sizler için. Farklılaştırmak, zenginleştirmek sizden. Şimdi güzelce dilimliyorum. Gayet yumuşak, kolay dilimleniyor. Ve şimdi içini göreceğiz. Umduğumdan çok daha lezzetli bir pasta oldu, onu söyleyebilirim size. Özellikle gerçekten ertesi gün çok daha güzeldi. Çünkü yulaf ezmeleri de o lezzeti içine almıştı. Gördüğünüz gibi sağlıklı ve pratik pastamız hazır. İnşallah denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videoyu ve tarifi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Şimdi şöyle bir çatalla bakalım. Bunu ben yapalı bir on gün oldu. İnanın şu an bile yapasım geldi. Çok lezzetli oldu çünkü. Ve de rahatlıkla, gönül rahatlığıyla sağlıklı beslenen ve diyet yapanların ölçülü bir şekilde yiyebilecekleri güzel bir pasta. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma da abone olursanız lütfen yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretlemeyi unutmayın. En lezzetli, en sağlıklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.